Merhaba arkadaşlar. Bugün sevinçli bir günümüz. Ceviz tohumundan çimlendirmek için dikmiş olduğumuz tohumlardan bir tanesi 2,5 ay sonra yeşerdi. 10 tane tohum dikmiştik. Bunların içinde ve biri erken yeşerdi. Bunu bir an önce yerine yerleştirmek gerekiyor. Çünkü altındaki hazne dar olduğu için diğerlerini beklersek eğer büyük ihtimalle bunu çürütürüz, kaybederiz, kuruturuz. O yüzden bunu bir an önce toprakla buluşturacağız. Ceviz tohumundan çimlendirmeyi 2,5 ay önce çekmiştik. Yumuşaması için su kabına koyacağız. 3 gün süreyle suda bırakacağız. Cevizlerimizi 3 gün boyunca suda beklettik. Bu cevizleri isterseniz 5-10 santimetre derinliğindeki toprağa yatay olarak dikebilirsiniz. Ya da elinizde bulunan bir yumurta kutusunu keserek ceviz tohumlarını bunun içerisine köklenmesi için dikebilirsiniz. Cevizlerimizi yatay şekilde arkadaşlar içerisine koyacağız. Üzerlerini güzelce toprakla tekrar örtüyoruz. Toprakla üzerine kapattıktan sonra da can suyunu veriyoruz. Ceviz tohumlarının yeşermesi konusunda bizim size tavsiyemiz 3 gün boyunca suda kalan ceviz tohumlarını direkt istediğiniz yere dikmenizdir. Bu şekilde dikme işlemi daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi çimlendirmek çok zor değil, basit. İsterseniz direkt ceviz tohumlarını toprakla buluşturabilirsiniz. Biz sadece o yöntemi göstermemizin sebebi ceviz tohumları sonbaharda, hatta kışa yakın dönemlerde elimizde oluyor. Ceviz ağacının meyvelerinin olgunlaşması ve tohum haline gelmesi, yani bizim yediğimiz ceviz haline gelmesi kışa yaklaşık dönemde oluyor. Dolayısıyla o dönemde toprakla buluşturursanız ceviz ağacının tohumlarını çürütmüş olursunuz toprağın altında. O yüzden bu yöntemi size gösterdik ki evinizde, mutfağınızda, kaloriferin üzerinde bu şekilde yetiştirip fidan haline getirirsiniz ve bahar ayıyla birlikte siz de istediğiniz yere ceviz ağacını dikersiniz. Yeri kazdık genişçe.
Ve içine ekim toprağını da koyduk. Fidanın olduğu kısmı küçük bir kaşıkla dokundurursanız zaten yeri çok küçük ve fidan yerinden kalkacaktır. İncitmeden bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bundan sonraki hayatında burada yaşayacak. Zaten etrafını genişçe eşmiştik. Burada önemli olan iyice bastırmamız lazım ki hava almasın. Güneşi direkt alması lazım. Bir de kış aylarında rüzgarların sert estiği yerde olmaması lazım. Kuytu bir yerde olması lazım. En son olarak da can suyunu vereceğiz. 2,5 ay önce dikmiş olduğumuz tohumlardan birini toprakla buluşturduk. Diğerleri de yeşerdikçe toprakla buluşturacağız tabii ki. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.